Kontrol çakması oluyor.
Başladık.
Ne yani?
Evet, sıradaki dünyamızın, gezegenimizin adı
Hadi.
Bu Sonic yani.
Starlight Carnival.
Evet bakalım. Girdik mi?
Bu bölüm,
Kayıt. Kayıtta mıyız?
kayıtta, bu bölüm var ya bak çok güzel gözüküyor. Ama aşırı script bölüm. Neredeyse hiçbir şey yapmıyor.
Oha ne oldu? Lan bu şey değil mi? Şeye benziyor bu. Araba yarışı oynuyordu ki
Race. Aynen
Ha
kart oyunundaki şeydeki.
aynen.
evet, oradaki bölüm işte. Bak şu an ben
Bu oradan
ne?
ne oluyor şu an?
E, dümdüz koşuyor.
Şu an ben hiçbir şey yapmıyorum. Evet, ben dokunmuyorum.
Kendi mi koşuyor şu an?
Ha. Bu aşırı script bu bölüm. O yüzden o kadar güzel değil. Güzel gözüküyor da.
Yani Allah bir yerden alıp bir yerden veriyor. Görselliğe vermiş. Geri kalanları almış.
Baksana görsellik dehşet ama ya.
De yani. Görsellik olsa ne yazar içi boş olunca?
Allah Allah. Şey vardı bir tane. Sonic'in bir çizgi filmi var. Gitarı böyle siyah silah olarak kullanıyor.
Ha.
Neydi onun adı? Onu küçükken bayağı izliyordum.
Sonic Underground.
Böyle rockçı falanlardı.
Ben duymadım onu hiç.
Arada böyle müzik çalarlardı.
Ha. Her bölümde çalıyorlar.
Bir tane de emo vardı bir tane. O pembeli emo falan olmuştu. Böyle punk gibi bir şey olmuştu saçları filan.
Punk mı oldu?
He vallahi.
Ya ben onu hiç sevmiyorum ya.
Böyle şeyden hatta gitar üçlü falan mıydı lan? Öyle bir şeydi herhalde.
Ha evet evet.
Işın filan atardı böyle.
Hepsi öyle ışın atıyordu.
Gitardan ışın atmak.
Hepsinin silahı.
Peki başka Sega oyunları da görecek miyiz?
Öyle bir çizgi film vardı işte.
Onda
Kanal.
anneleri prenses miydi neydi? Bunların güya annesi varmış. Bu Sonic'in de güya kardeşleri varmış.
Vay.
He evet evet o öyle bir muhabbeti duyduydum. Bebeler falan vardı.
Anneleri bunu bırakıyor, bunları bırakıyor işte. Bunlar da onu arıyor.
Allah Allah. Hatırlamıyorum o kadar.
Ben ne olduğunu bilmiyorum.
Öyle her bölüm bir şey oluyor.
Şu an ne oluyor? <laughs>
Şu an sadece sağ sol yapıyorsun. Robotlara çarpıyorsun.
Bir de sağda bak sağ üstte quick step bonus veriyor.
Her sağ sol yaptığında bonus.
Yani ne diyeyim ya?
<laughs> Sen sağ sol yapıyorsun oğlum ne bonus?
Bu zaten
Sağ sol bonus.
bunun o kadar garipsenecek bir şey yok ya. Bunun şey oyunlarında da bu. Unleashed'de falan da var. Ama bu kadar şey değil tabii.
Bence garip bir.
Ama dümdüz koşarken de yani verme bu.
Baksana bak mesela burayı ben hiç oynamıyorum.
İşte burası şey değil mi?
Çok script ya.
Buranın map'i daha güzel bence. Racing map'i.
Görsellik güzel de.
İşte oynanış olarak zevkli değil. Bak oyun nasıl bak 3D'ler ne kadar kısıtlı, şeyler ne kadar kısıtlı. Orada yeni power up'ımız böyle cube diye bir şey. Bu şeyleri tersine çeviriyor.
Aa, Steve oldu.
Bu yuvarlak olanları kare yapıyor.
Bilemiyorum.
Kare olanları da yuvarlak yapıyor. Platform oluşturuyor yani.
Hoca valla nereye kadar böyle gider?
Sonsuza dek.
Bilemiyorum. Göremiyorum.
Düştük geldi.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Orada bölüm bitiyor muydu burada? Aynen.
Ne oldu mesela?
Bölüm bitti. Ne olsun.
Bu şey değil mi? Generations bir nevi remake. Yani tam da değil de.
Her oyundaki bir bölümün remake işte öyle.
Unleashed bölümü de vardı değil mi?
Ha.
Mallar sonra şeyi getirmiyor. PC'ye getirmiyor oyun.
Mallar lan bunlar. <laughs> Aa, burada biraz kasıyor.
Mallar lan bunlar Mahmut olmuştur.
Mesela Generations da güzel gibi duruyordu.
Onun gibi. Onunla bunun gameplay neredeyse aynı.
Fark var mı zaten?
Hiç yok gibi neredeyse. Ama o daha böyle cilalanmış
Cilala parlat.
Neyi bekliyorsun? Böyle bekleme şeyde yoktu mesela.
platformların yapılması.
Unleashed'de çok yok.
İşte Nintendo şeyine özenince böyle oldu. Başaramadık abi.
Mario.
Olmuyor, olmuyor.
Bu Unleashed'in de şeyi sorunlu mesela. Sana yeni bölümlere yani ilerlemen için bir şeyler toplattırıyor. Madalyalar falan toplattırıyor.
Madalya toplattır.
Bir şey yapıyor.
Ya onun tek sorunu belki o olabilir.
Bence sorun sayılır. Mesela ekstra görevler için madalya toplatsa eyvallah. Ama öyle bir şey değil.
Ulan oyunun da İngilizce voice acting'i güzel aslında ama Japoncası da varmış, onu hiç denemedim ben.
Güzel zaten. Japoncası da güzel.
Oyun bitti tamam mı? Ayarlara son bir kez baktım ancak <laughs> orada gördüm. Bir daha da onunla bitiririz.
Bak bu da böyle bir level dizaynı.
Hmm.
İnanılmaz.
Şu arkadaki ok. Ok tutan reisi hatırlıyorum ya. Kart oyununda.
Ha. Sesler de size geliyor mu da sesler de arada bir tırmır oluyor.
Ha, cız cızlıyor.
Cizli.
Ne yapsın o kadar oğlum?
Oba.
1080p 60 FPS isteyen.
Sen bunu native'de mi oynuyorsun?
Allah ölüşe bak.
Abi işte. Oo, baştan mı izleyeceğiz abicim ya?
Aa buraya. Ulan sen izliyorsun yine.
Tap. Ha?
Sen yine izliyorsun ben oynuyorum.
<laughs> Sen seviyorsun kardeşim.
De o oynuyorum zaten.
Bunu ben de sevmiyorum.
Sen oynarsın.
Mesela bazen oyunlarda şey olur ya mesela.
Aynen neyse oynuyor.
Bir oyuna başlarsın ve kötü bir bölüm aklına gelir ve sonra vazgeçersin başlamaktan.
Bırakırsın.
<laughs> Şu an aynen şu an o bölüm bu bölüm işte.
Yani orayı bir daha mı oynayacağım diye.
Ağladım abi.
Sonic Colors'a tekrar başlayacaksın.
Unleashed'de de öyle bir şey var ya bende.
Sonic Colors'a bir başlayacaksın abi. O zıplama bölümü ya. Nasıl geçeceğiz orayı?
Bak mesela Eggman Land ağlattı.
Herhalde o olay herhalde tüm oyunlarda var ya.
Ölüyordum.
Var var.
Böyle salak bir bölüm her oyunda oluyor.
Ne var çoğu oyunda. Mesela ben öyle bir şey yakın bir zamanda öyle bir şey düşünüp böyle bir oyunu oynamadıydım. Bir daha hangi oyunda acaba?
Hangi oyunu?
İşte ne bileyim hatırlamıyorum.
Bana da öyle oluyor ya gerçekten.
Bu da böyle bir level dizaynı.
Çok farklıymış.
Bu dümbükler var. Sana şey atıyor. Aa Natik yaşıyor mu?
Aa Natik geldi. Videodayız Natik.
Videoda mıyız? Ha, selam arkadaşlar. Biraz geç geldim.
Evet.
Aa ölümden uyanan adam.
Yoklama yazıldı çoktan.
Geçmiş olsun. Öksürüyor adam.
Ya şey oldu sadece. Yemek yedim.
Ha.
Atik sen neredeydin lan? Ben ben.
Lan şey oldu ya. Erkenden gelecektim de ben şimdi. Uyuyakaldım ben yine. Sonra anca kendime geldim böyle.
Ha yine.
Yemek falan yedim demin. Sonra yemekten sonra buraya.
Ha. İyi bak.
Act 5'e geldik.
Karıştı.
Hadi.
What?
Bitti bitecek hadi. Galiba bu bölüm güzeldi.
Lan yani birazcık
Son mu burası? Son bölüm mü?
değiştireydiniz ya. Biraz olsun.
Allah şükür abi.
Yani baksana şuna. İlk bölümden ne fark var? Script dediğimiz.
Böyle şeyler olacak zaten.
Yok işte.
O kadar devasa bir değişiklik bekleyemezsin de böyle şeyler olacak. Ama seni zorlayan bir şey yok ki.
Bu oyunun peki puanı kaçtır?
80'di galiba.
80 mi? Ha.
Çok.
Şimdi çok ama zamanına göre iyiydi.
Çok.
Sadece gameplay işte.
Bak bu da yeni bir şeyimiz.
Gameplay grafik.
Yeni bir power up'ımız.
Görsellik evet bir artı olabilir.
Oynanış da hoş.
Oğlum o zamana göre iyi çünkü millet o zaman sıkılmıştı.
Onun dışında
Bunalmıştı. Unleashed'den falan.
adamlar nasıl ondan bunu alabiliyor ve onu anlamadım ya. Çözemedim.
Ya millet sevmiyor işte.
Yani ondan bunalıp bundan mı bulmuşlar huzuru?
Overhook sevmiyor. Herkesin istediği Sonic bu nedense. Ben onu anlamıyorum. Basit böyle.
Yani bak
Hiçbir şey yok.
Demek ki millet şey istiyor Sonic oyunu.
işte
Beyinsiz eğlence istiyor.
Ha işte.
ya dümdüz şey. Mobil oyun işte. Koş koş sonuna kadar.
Yani şey en azından şeyler öyle istiyor. Kritikler. Yani yapımcılar işte.
Kritiği kim takar ya?
Bak 3D'ye geçtik Allah'a şükür.
Bak bu mesela Unleashed. Niye sevilmiş sevilmemiş hala anlamıyorum. Adamlar hack and slash action getirmiş oyuna. Mesela ben hep koşmaktan bıkıyordum.
O Hack and Slash'i
Araya koyuyordu gece bölümüne, eyvallah.
o çünkü çok uzun olduğu için millet bakıyor ya. <laughs> O Hack and Slash'i neyden özenmişler biliyor musunuz?
Ha.
God of War'dan.
O zaten benziyor ya şey.
Çok şaşırt.
Kollar uzuyor, bir şey oluyor.
Ondan örnek alınarak yapılmış.
Çok şaşırt.
Oo, şaşırdım ha.
Şey bak. Gece bölümleri son kısımları harbiden ağlattı yani. Kanserdi ve uzundu yani.
Hadi 6.dayız.
Onun dışında ama sorun yoktu.
Burada bitti bitecek. Ha burası da şeyde.
Hadi bakalım.
Son bölüm mü bura?
<laughs> Umut'un da tek sorduğu şey son bölümde.
<laughs> Her gün son.
Abi bitti bitecek diyorsun ya.
Bitti bitecek işte.
Bu özellik güzelmiş bak.
Peki Enem burayı ne zaman oynadık?
Bu özellik güzel de. Bak bunlar aslında hep Sonic'in şey yetenekleri. Normal yani default moveset'i. Ama işte bu oyunda özellikleri şeye vermişler. Böyle wisp'lere vermişler, yaratıklara vermişler.
Ha bu şey değil mi?
İşte Light Speed Dash var ya. Atılıyor böyle ringlerden.
Evet evet evet.
O yani.
2'de de var.
Ha. Orada yanlış gidiyor herhalde.
Ama şey ya daha yavaşlatılmış hali. Kontrol edebiliyorsun.
Ha. Sonic Lost World'de de bunlar var. Bu wisp'ler, yaratıklar. Ve boss'a geldik.
Hadi bakalım.
Buranın boss'u daha bir değişik. Koşmalı. En güzel boss şekli bu herhalde. Lan cutscene'i geçecektim ha.
This part.
Gülüşe bak.
Bu arada bu Eggman'i seslendiren adam öldü. Allah rahmet.
Aa,
Ona da selam
Allah
Allah rahmet eylesin.
olsun. Allah rahmet eylesin.
Bu Eggman'i seslendiren adam aynı zamanda kimi seslendiriyor? Galiba
Kazuya Miller mı?
MGS5'teki Venom Snake.
Ah siktir. Ne alaka ama.
Valla o oyundan birini seslendiriyor.
<laughs>
Allah rahmet eylesin.
Bir saniyeliğine ciddiye aldım. Kafam döndü.
Gerçekten MGS5'te birini seslendiriyor bu adam.
What the fuck oldum.
Kimi seslendiriyor?
Bilmiyorum. Ama birini seslendiriyor.
Bilmiyorum.
Hatırlamıyor. Hatırlamıyor o.
Ben de birini bekliyorum.
Beni seslendiriyor MGS5. Bakarız ona kayıt dışı.
Yazın şimdi. Jihako Otsuka mıydı? Neydi bu adamın ismi?
Otsuka mı? Ot mu oldu?
Hatta bunun oğluyla beraber.
Tövbe.
Galiba bunun oğlu Snake'i seslendiriyordu. Bu da kimi? Başka kim var oğlum?
Ne kim var?
Yaşlı kim var?
Snake'i seslendiren adam ölmedi yani onu biliyorum.
MGS5'te. O zaman bunun oğlu.
Olabilir.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Zombi oldu.
7 yaşında. Değil mi?
Ne 7 yaş?
Sonic ile Tails arasındaki aşk.
7 <laughs> yaşında.
Sonic kaç yaşında?
15.
Onu bilmiyor. 15 mi?
Yaş 15. 15, 15, 10.
Peki Sonic niye hiç büyümüyor?
Aslında büyüyor. Yo, aslında büyüyor ama büyümüyor.
Büyüyüp adam olsa ya artık.
Ha, boss'umuz da bu.
Bak dehşet bir gelecek oyunun dehşet bir senaryosunu söylüyorum. Sonic artık bıkıyor. Emekli oluyor. Ve dünyayı tam böyle Eggman ele geçirmiş.
Evet.
Arkadaş, bu da Sonic de böyle gitmiş böyle başka bir gezegende yaşıyor. Artık emekli olmuş her şeyden.
Ha, bıkmış artık.
Aynen. Sonra arkadaşları geliyor. Sonic yardım et yardım et. Senin ihtiyacınız var. İhtiyacımız var sana falan yalvarıyorlar. Sonic kabul etmiyor hiçbir şekilde. Sonra arkadaşları Eggman'e karşı savaşıyorlar.
Ağladım abi.
Tam arkadaşları kaybedecek. Kamera geriye doğru açılıyor ve Sonic.
Ve ne?
Sonic geliyor hepsini öldürüyor. Eggman'i de yok ediyor. Evet arkadaşlar. Sanırım şey diyor sana.
Aşırı klişe bu arada.
Sanırım göreve dönme zamanı geldi diyor ve kredi akıyor.
Ve her şey devam.
Sonra devam oyun değil mi?
Sonra I am nuclear.
<laughs> Sonra Kamiye diyor.
Sen de
Barapapam çalıyor sonra. Efsane bir senaryo.
Veya işte Snake'in kopyasını yapıyor Eggman. Ama şey değil, robot
O da olabilir.
Snake'in mi?
mobot değil. Bildiğin <laughs> boynuz moynuz.
Oyunun sonunda da öğreniyor değil mi gerçi?
Değil mi?
Cama vuruyor böyle.
<laughs>
Bu arada boss bitti galiba.
Spoiler verdiniz ama olmadı.
Harbi spoiler var.
Oğlum o sahne cama vur yani cama yumruk atmak istiyorum onu görür.
Ama o sahne harbi çok güzel ya. Olması evet.
Cam olmak isterdim.
Orada müzik de giriyor ya. Aa,
Sonra normal Snake uzaklaşıyor.
ve boss bitti, hayırlı olsun.
Ben bu ringleri kaçırıyorum, ben çok uyuz oluyorum ya. Hepsini almak istiyorum.
Ve boss'umuz da bitmiş bulunmaktadır.
Aynen.
Hey Vanguard.
B aldık. A aldık.
Hey
Bitmiş yani.
Ve bir cutscene daha.
Bir de bunlar hep pre-asset değil mi?
Ha.
Yani şeyler bu canlı şeyleri, fotoları, şunları bunları.
Hmm.
Yakır.
Bir nevi şey gibi MGS5, MGS, MG Survive gibi bir şey işte. Aynı asetler. Ama ortam aynı değil yani.
Peki Fox Engine'le Sonic oyunu yapılırsa ne olur?
Ne olur? Sega hayır this man olur.
Dehşet olur.
<laughs> Sega.
Ne olur?
Sega hayır this man.
<laughs>
<laughs>
Nintendo hayır lütfen.
Hayır, direkt Konami yapacak. Konami Sonic'in haklarını alacak. Diyecek ki bir oyunluk ben yapacağım kardeşim.
Bence Konami değil de bir Platinum'a verebilirler. Bir tur.
Bir tur. Bir tur oynayayım mı?
Bir tur olur.
<laughs> Bir tur abi.
Bir tur oynayayım. Aslında Sonic Unleashed gibi bir oyun Platinum yapabilir.
Eğlensinler.
<laughs> Yok ya. İşte kılıçlı Sonic oyunu var ya, Sonic and the Black Knight. Onun gibi bir Platinum oyun yapsa var ya dehşet olur.
Kılıç mılıç. Onlar. Cringe kardeşim onlar.
Yani
Veya
Boş ver onları.
cringe ya.
Wonderful 101 vardı ya.
Oyun da fıstık gibi oyuna da geleceğiz bir.
O grafik tarzında olabilir.
Sonic'e bence beat 'em up lazım. Ben buldum.
Ne beat'em up ya.
Değil mi? Adamı dövemiyorum, bekliyor böyle.
Yumrukla yumrukla savaşamıyor mu la?
Savaşıyor. Aslında bir open world olabilir.
Open World olsa çok güzel olur aslında.
Ama onun işte level design'ı zor.
Yok ya. Aa, aslında open world aslında dehşet olur. Nasıl olur?
Fizik sistemi üzerine kurulu open world.
Her yere platforming koyacaklar işte. Gizli yerler şunlar bunlar.
Ama öyle bir şey yapacaklar ki istediğin gibi gezebileceğin,
Raylar.
Ha işte.
uçacaksın, kaçacaksın, bilmem ne. Mesela öyle bir şey, ortalama öyle bir oyun yapsalar yine bayağı iyi olur yani.
Kasmayacak.
Uçacaksın, kaçacaksın falan.
Ya Unleashed'deki her yeri birleştirseler. Unleashed'de mesela şey yapıyorsun. Başka yere gitmek için loading'e girmek gerekiyor şuna buna. Bekliyorsun. Onları birleştirseler böyle.
Ya işte
Araya boşluklar koysalar. Dehşet olur.
open world olursa fizik üstüne olması lazım.
Evet.
İlk klasik oyunlardaki gibi. Böyle hızlı kendin kazanman lazım.
Boost olmaması lazım diyorsun.
Ha, yoksa çok script olur.
Bence bu usta olsun kardeşim.
Boost olsa açık dünyanın anlamı kalmaz.
O da olur, o da olur.
Direkt çat diye gidersin.
Hızlı kazanman lazım.
Moskova mı lan orası?
<laughs> Ne Oscar? Bu arada
Ama bu kapı niye açılmıyor ya?
Neydi şey diyorlardı. Sonic trailerında Azerbaycan mı ne diyorlardı.
he,
Azerbaycanistan diyoruz yani.
bu arada 3 bitti, 3 kaldı.
Hadi abi. O zaman bay bay diyelim.
Hadi abi bugünlük yeter.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.